Gülis. Ne oldu Emin? Şey, telefon gelince merak ettim. Sakıncası yoksa nereye gittiğini öğrenebilir miyim? Ay, önemli değil. Ufak bir işim var. Halledip geleceğim ben. Abinle ilgili değil mi? Öyle de denebilir. Ama dediğim gibi merak etme. Ben halledeceğim. Nasıl merak etmem? Adamın bize yaptığı onca şeyden sonra. Emin, artık hiçbir şey yapamayacak. Sakın sonra da pişman olacağım bir şey yapma. Bak sen abin değilsin. Emin bak o benim abim. Benim ne kadar canımı yakmış olursa olsun... ...ben aynısını ona yapmam. Yapamam zaten. Ee, bu da şirketle ilgili bir mesele. Yani ucu tabii ki abime dokunuyor ama merak etme ben halledeceğim. Tamam. Çocuklar gelmeden bir şey anlatıyordu. Evet e, ama bu böyle ayaküstü konuşulacak bir şey değil. Sonra konuşalım mı? Gitmem lazım avukat bekliyor. Tamam. Kendine dikkat et. Ederim. Hoşça kal. Sen bu saatte aramazdın merak ettim. Hayırdır? Evet, normalde çekinirdim. Kötü bir şey mi oldu? Yok. Aksine iyi bir şey oldu. Hmm. Gülüz, ben sana geldim. Yani sabah hani konuşmamız yarım kaldı ya. Düşündüm. ben yani çok düşündüm üstüne. Ben artık yarım kalmak istemiyorum. Emin ama biz... Gülriz tamam. Çocuktuk, toyduk. Bizi kandırmalarına müsaade ettik Gülriz. Şimdi ne yapacağız? Ha? Ben seni hayal etmekten yoruldum. Artık hayatıma gir istiyorum. Emin, Bizim aramızda... hiç hiçbir engel kalmadı Gülriz. Daha ne kadar müsaade edeceğiz zamanın başı boşuna akmasına. Bak bu kadar yakınken birbirimize. Emin, biz birbirimizi çok üzdük, çok yıprattık. Tamam. Ama birbirimizin yarasını biz sararız. Biz bize merhemiz. Senin yokluğunu ancak sen doldurabilirsin içimde Gülriz. Artık yıllar boşu boşuna akmasın. Tutalım yakasından. Yaşayalım. sakladı. balık. Balık. Ma makara takıldı. Yardım etsene gel. Yardım et. Emin bu. Ne yapıyorsun? Aşkımızı resmileştiriyorum. Burası... ...hayatımızın... ...en güzel... ...en önemli anlarını paylaştığımız yer olsun demedim mi? Dedim. Benimle evlenir misin Gülriz? Evet. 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 on the big Geliriz. Vay vay vay. <laughs> Demek şimdi siz ikiniz ikinci baharınızı yaşayacaksınız ha? Düş artık yakamızdan Asaf Hoca. Abi. Yaşatmam. Benim isteğim olmadan sen sen benim için artık yoksun. Seni hayatımda istemiyorum. <laughs> Paran olmadan bu adam seni. Benim param var ve senden son kuruşuna kadar alacağım onları. Ve sana bu zevki bir daha asla yaşatmayacağım çünkü yapamayacaksın. Emin. Ateş Ateş senin oğlun. Ne diyorsun sen Gülris? Emin doğru duydum. Ben... ...ben aldırmadım onu. Yapamadım. Yapmadım. Bu adamın... ...tehditleriyle, şantajlarıyla... ...senin hayatınla beni tehdit etmesiyle buna mecbur kaldım ben. Ve bu adam el koydu benim oğluma. Ve bu adamın hiçbir babalık hakkı yok ateşin üzerinde. Bir daha karşımıza çıkma Azar olsun Yoksa ecelini alırım.